I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things
Merhaba, Ben Onun Annesiyim dizisi sürükleyici hikayesi kadar oyuncularıyla da gündemde. Kore'de büyük ses getiren Lie After Lie, Türk televizyonuna Ben Onun Annesiyim olarak uyarlandı. Bu videoda dizinin yıldızlarının gerçek hayattaki aşk hayatlarını sizler için derledik. İyi seyirler dileriz.
Time. I thought I would never be fine. I strive just to
Ecenaz Üçer. Dizinin oyuncularından Ecenaz Üçer şu an bekardır. Geçmişte Enes Batur ile ilişki yaşadı. Çiftin beraber çektiği YouTube videoları geçmişte gündem olmuştu.
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day.
Caner Cindoruk. Dizide Kemal karakterini Caner Cindoruk canlandırmaktadır. Caner Cindoruk şu an bekardır. Eski sevgilisi oyuncu Selin Şekerci'ydi. Caner Cindoruk'un Selin Şekerci ile yaşadığı ilişki uzun süre gündemde kalmıştı. Bir yıldan fazla süren birlikteliklerinde sık sık sosyal medya paylaşımları yaparak ve özel davetlerde birlikte görünerek dikkat çekmişlerdi.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs.
Funda Eryiğit ve Berkun Oya. Dizide Ayşe karakterini Funda Eryiğit canlandırmaktadır. Funda Eryiğit, Berkun Oya ile evlidir. Berkun Oya, Türk televizyon ve sinemasının önde gelen yönetmenlerinden biridir. Funda Eryiğit, iki yıl önce Berkun Oya ile dünya evine girdi. Çiftin bir oğlu olup ismi Civan'dır. Funda Eryiğit ve Berkun Oya hem mesleki hem de özel yaşamlarında birbirlerine olan destekleriyle sanat camiasına örnek oluyor.
Way back a year ago.
Zerrin Tekindor. Dizide Suna karakterini Zerrin Tekindor canlandırmaktadır. Zerrin Tekindor şu an bekardır. Zerrin Tekindor'un eski eşi ünlü oyuncu Çetin Tekindor'dur. Çiftin bu evlilikten Hira adını verdikleri bir oğulları dünyaya geldi. Çift evlilikleri boyunca bir kez ayrılıp yeniden bir araya geldi. Ancak daha sonra yollarını kesin olarak ayırdılar. Boşanmalarına rağmen Zerrin Tekindor eski eşinin soyadını kullanmaya devam etti. Bu tercih hakkında şöyle konuştu. Beni hala evli zannediyorlar herhalde. Ben sadece oğlumla aynı soyadını taşımak istedim.
They were a year Go. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Wait.
Cem Sürgit ve Sezin Ergene. Dizide Caner karakterini Cem Sürgit canlandırmaktadır. Cem Sürgit, Sezin Ergene ile evlidir. Birlikte mutlu bir evlilik sürdüren çiftin bu beraberliklerinden bir oğulları bulunmaktadır.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen
Zeynep Özder ve Mehmet Bilal. Dizinin oyuncularından Zeynep Özder, iki bin on üç yılında İtalya'nın moda başkenti Milano'da Mehmet Bilal ile dünya evine girdi. Yurt dışında gerçekleşen bu sade ve anlamlı törenle hayatlarını birleştiren çiftin bu evlilikten bir çocukları dünyaya geldi. Hem sanat hem de akademik kariyerini sürdüren Zeynep Özder, özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih ederken aile fotoğraflarını da zaman zaman paylaşıyor. Günay Karacaoğlu ve Saadettin Eskiçorapçı. Dizide Sevtap karakterini Günay Karacaoğlu canlandırmaktadır. Günay Karacaoğlu, Saadettin Eskiçorapçı ile evlidir. Saadettin Eskiçorapçı ünlü bir doktordur. Çift üç yıldır mutlu bir evlilik sürdürmektedir. Günay Karacaoğlu'nun daha önceki evliliği ise meslektaşı Şevket Çoruh'ladır. Çiftin bu evlilikten Gülenay adında bir kızları dünyaya gelmiştir.
a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on.
Serhat Özcan ve Deniz İpek. Dizide Memduh karakterini Serhat Özcan canlandırmaktadır. Serhat Özcan, Deniz İpek ile evlidir. Serhat Özcan, uzun süredir birlikte olduğu avukat sevgilisi Deniz İpek ile Ayvalık'ta sade bir törenle nikah masasına oturmuştur. beş yıllık birlikteliklerini evlilikle taçlandıran çift, mutlu bir evlilik sürdürmektedir. Serhat Özcan'ın kardeşi ise kendisi gibi oyuncu olan Reha Özcan'dır. Her iki kardeş de oyunculuk kariyerlerinde başarılı projelere imza atmış ve Türk televizyon ve tiyatro dünyasında önemli bir yer edinmiştir.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Sema Öztürk. Dizide İpek karakterini Sema Öztürk canlandırmaktadır. Sema Öztürk şu an bekardır.
Where it stays, way back a year ago. I Changed for the better this time.
Gürsü Gür ve Müjde Başkale. Dizinin oyuncularından Gürsü Gür, Müjde Başkale ile evlidir. Sanatçı çift uzun zamandır beraberdir.
Right. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot.
Funda Eryiğit, altı Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte Hollanda'nın Zwolle kentinde doğmuş ama kökleri Karadeniz'e, Samsun'un Bafra ilçesine uzanan çok yönlü bir oyuncu. Çerkes ve Gürcü kökenli bir aileden geliyor. Hem akademik hem sanatsal anlamda sağlam bir altyapıya sahip. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirdikten sonra tutkusu olan tiyatroya yönelerek aynı üniversitenin Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünden mezun oldu. Tiyatro sahnesinde her zaman etkileyici bir duruşu oldu. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda sahnelenen Sessizlik adlı oyunda gösterdiği performansla Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde müzikal komedi dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Aynı oyunla Afife Tiyatro Ödülleri'ne de aday gösterildi. Sadece tiyatro sahnesinde değil, televizyon ekranlarında da geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Funda Eryiğit, Canım Ailem, Eski Hikaye, Karadayı, Eksik, Aden, Limonata, Can Kırıkları, Hakan Muhafız, Bir Başkadır gibi birçok dizi ve filmde rol aldı. Poyraz, Karayel'in üçüncü sezonunda ekibe katıldı. Ardından Son Yaz dizisinde Canan Kara karakteriyle karşımıza çıktı. Dizi, güçlü hikayesi ve karakterleriyle dikkat çekerken Funda Eryiğit de performansıyla yine göz doldurdu. Ben Onun Annesiyim adlı dizide Ayşe karakterini canlandırmaya başladı. Bu rol, Funda Eryiğit'in hem dramatik hem de duygusal yönünü bir kez daha ortaya koyduğu bir karakter oldu. Ayşe, rolüyle izleyiciye hem anne olmanın yükünü hem de içsel çatışmalarını derinlemesine hissettiren bir performans sergiliyor. Funda Eryiğit, her rolüne ayrı bir özenle yaklaşan, sahici ve doğal oyunculuğuyla seyirciye dokunan bir sanatçı. Gerek sahnede gerek ekranda olsun içtenliğiyle kendini hemen hissettiriyor. Şimdi size soralım, en çok hangi çifti yakıştırdınız? Yorumlarda buluşalım. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.